Bismillahirrahmanirrahim, Sübhaneke Allahüme ve bihamdik ve tebereke kesmük ve Teala ceddük ve celle seneyük ve la ilahe gayrük. Bismillahirrahmanirrahim, Sübhaneke Allahüme ve bihamdik ve tebereke kesmük ve teala ceddük ve celle seneyük ve la ilahe gayrük. Bismillahirrahmanirrahim sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebereke kesmük ve teala ceddük ve celle senavük ve la ilahe gayrük Bismillahirrahmanirrahim sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke kesmük ve teala ceddük ve celle senavük ve la ilahe gayrük